Kanka kumar oynayalım.
Kanka kumar oynayalım mı? Dı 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 ne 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 ne. Üç.
Para da gitti ya.
Üç.
Çok kötü oldu ya. Paramız gitti.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bana bak. Paranı kaybettin mi?
Evet.
Sana para verebilirim. Ama bir şart. Oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Buka Game Alkışısı.
Kabul.
Şimdi bunun içine bunu atmaya çalışacaksın. Hadi bakalım. Böyle. Eğer sıra sıra olacak. Eğer ben yaparsam sen bana para ver. Eğer paran yoksa ben sana tokat atacağım. Tokat elli lira değerinde. Hadi bakalım.
Oh.
Gel bakayım. Al.
Oh. Oh.
Kazandım. Para verelim. Para ne? Al.
Oturucu ettik. Odamıza çeksin.
Ama bizi geberteceğiz.
Evimizden.
Hey. Mehmet. Çok mu üzgün?
Evet.
Niye? Param yok. E, Buka Game oynayacağız şimdi seninle. Eğer kazanırsan yüz lira senin.
Oo.
Şimdi oyunumuz basit. Bu kumandayı bunun için at. Hadi. Kaybettim. Paran var mı? elli lira.
Hayır.
O zaman tokatlayabilirsin.
Oh.
Komisyonla ilgili bizim tavrımız ilk günden beri
Sen de yapalım.
Getir bakayım.
bu işin meclis eliyle yürütülmesi gerektiğini söylüyoruz. Komisyon ya eşit temsilli olmuş olmalı, yani bütün partiler eşit temsil edilmeli. Ne olacak o zaman? Yani birinin dediği olmayacak, uzlaşıyla çıkacak kararlar.
Oh.
Eşit temsil değilse o zaman mutlaka nitelikli çoğunlukla karar İsim listesi vermek için yarın son gün.
Artık yapma zamanı geldi.
C H P, Terörsüz Türkiye Komisyonu'na katılım şartını açıkladı.
Eyvallah. Oyunlarda görüşürüz.
Komisyonun nitelikli çoğunlukla karar
Nereye?
Hayır ya, şu Mustafa denilen çocuktan çocuğa şey, keşke ge geberteceğiz demeseydim ya. Bu her şeyi biliyor. Aha, fikrim var. Bu kelepçeyle bunu bağlayabilirim. Good. Oyuna katılmak istiyorsanız arabaya binin. Ha, çabuk.
Tamam.
Şuraya koltuğa otur. Gaz. Güzel. De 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 ne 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 ne. Kanka. Ne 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 ne. Kanka. Neredeyim lan ben? Ne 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 ne.
Neredeyim lan ben?
Kanka. Ne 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 ne.
Nasıl?
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Kanka.
Ne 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 ne.
Vay benim pislikler kelepçeymiş. Etmişler.
Ne ne ne.
İki, üç.
Ne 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 ne.
Neden bizi buraya getirdiniz?
Çünkü bu oyuna siz gelmek istediniz. Hani hatırlıyorsanız sizi bu Game Dog'cı oynattım.
Evet.
Ve sana bir soru.
Beni niye kelepçeledin?
Çünkü sen e, sana oyunun sırrını verdim.
Neden biz buradayız?
Çünkü siz gelmek istediniz.
Nasıl yani?
Bu arada paranız da elli bin milyon T L.
Ne?
Oyunda kalmak isteyenler buna basınız. Ama kalmamak isteyenler buna bas.
Tamam.
elli altı. Senden başlıyor. Oyuncu otuz bir.
Tabii ki de bu dostum elli bin milyon lirayı kazanmak istedi.
Oyuncu elli bir.
Tabii ki de oyunda kalacağım ve o parayı ben alacağım.
Ve oyuncu bir.
Oyunda tabii ki de kalmak isterim.
Oylama seçildi. Herkes kalmak istedi. O yüzden oyuna geçebiliriz. Oyuncu dört yüz elli altı. Bu sırrı kimseye söyleme. Yoksa seni elerim.
Oh gidiyor.
Ve oyuncular. Bu oyununuzda, bu oyununuzun adı Pentatlon Bukagame yeşil ışık kırmızı ışık. Şimdi bu oyununuzda gördüğünüz gibi topaç, taş ve bu gongiyi görüyorsunuz. Şimdi bu topuçu açacağınız, bu taşı sektirerek e, şu sandalyeyi devireceğiniz. En son olarak da bunu bebeğe fırlatacaksınız. Ama eğer elenirseniz elenirsiniz. Tamam mı?
Tabii ki de. Çok kolay.
Ama eğer yeşil ışıkta yaparsanız kabullenecektir. Kırmızı ışıkta yaparsanız elenirsiniz. Ne ne ne.
Ben
Bir, iki, lan. Bir, iki, üç. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Üç. Oyuncu elli bir. Hareket ettin. Bu ne demek söyleyeyim mi dostum?
Ne dostum?
Tüh. Kelleni alma zamanı.
Aa!
Oyuncu elli bir. Elendi. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Çok korkunç.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ve tebrikler. Bu oyunları yaptınız. Şimdi burayı geçmek kaldı. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oyuncu dört yüz elli altı, otuz bir geçti. Şimdi sıra bir.
Yeşil, yeşil ışık, kırmızı ışık. Ye, yeşil ışık, kırmızı ışık. Ve oyuncu sıfır bir geçti. Çok korkunç, çok korkunç. Nasıl geçti? elli bir öldü ya. Harbi nasıl öldü ya?
Oyuncu dört yüz elli altı. Kelepçeleneceksin. Gel lan.
Lan? Hayır. dört yüz elli altı.
Bu oyunun kuralını yani öleceklerini biliyordun. O yüzden.
Lan niye kelepçe ediyorsunuz? Yardım edin. Bildiğim şey yok.
Maalesef sen bu oyunun kuralını biliyordun. Sen de hemen otur lan.
Ne?
Otur. Hayır lan, kendi oturun. Oyuncu bir. Gelebilirsin. Ben nereye oturayım?
Sen de çabuk yere otur.
Lan ama çok ayıp oluyor. Ben nereye oturacağım? Ya yere niye oturtuyorsun?
Yere oturuyorsun yoksa kafandan vurulursun.
Ya elinde silah mı var? Aa varmış. Hayır. Şimdi onlara yemek vereceğiz. Uyanın! Aç köpekler. Al yemek.
Bir,
Bir tane. Al bir tane.
bu da ne?
Al.
Ay. Oh.
Hayır bir tane.
Oh.
Oyuncu bir. Galiba oyuncu bir tuvaletini yapmaya gitti. Her neyse. Ona vermeyeceğim. Onun yerine ben yiyeceğim. Çok güzel. Her neyse. Görüşürüz. Gece oldu uyuyabilirsiniz. Dönü dönü. Oylamada çarpıya basmalıydın. Hepsi senin suçun.
Hayır. Oh. Ne yapıyorsun? Gel bakalım.
Oyuncu elli bir senin yüzünden.
Oh.
Kavga bitsin.
Tamam. Oturuyorum.
Şimdi oyuncu bire bulaşma. Hepsi senin suçun. Şimdi oyunda üç kişi kaldı. Dınınınınını. Evet. Sayın seyirciler. Birisi öldü diye üç kişi kaldınız. Bu da para ödülü. Tüdüdü. Eğer çarpıya basarsanız bu yirmi milyonla gidersiniz. Ama eğer yuvarlığa basarsanız diğer oyunları da oynarsanız ve elli milyon kazanırsınız. Hadi bakalım oylama. Oyuncu dört yüz elli altı. Kalmak mı kalmamak mı?
Kalmak.
Salak ya.
Oyumu değiştiriyorum.
Oyuncu otuz bir.
Tabii ki de kalacağım.
Kalmak.
O para benim param. Ve sıfır sıfır bir. Kalmak mı kalmamak mı?
Lan tabii kalmak lan.
Oh.
otuz biri öldürmeden ben gitmem.
Aha.
Şimdi uyuyabilirsiniz dostlar.
Bu alttan kelepçeyle mi?
Yarın görüşürüz. Ne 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 ne. İki, üç.
Tüm oyunları biliyor dört yüz elli altı. Ne yapmamız gerek?
Sen o zaman dört yüz elli altıyı oyunlara niye aldın? Hemen onları öldürmemiz gerek. Hemen. üç. Para ödülüne gerek yok. Artık oyun bitecek. dört yüz elli altı gel lan buraya. Tüh.
Kopardım.
Hayır. Hayır. Şimdi yere yat. Aa! Hayır. Gelme.
Adam oldu.
Aa, hayır. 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 otuz. Hayır.
otuz bir gel.
Hayır. Oyuncu bir. Geldim. Ah.
Ulan.
Fark ettiniz mi?
Neyi?
Oyuncu bir nerede lan?
Oyuncu bir frontman'de. O gizli oyunlara katılıyor.
Tüh. Hayır. Hayır.
Oh! Bitti mi?
Aa. Silahımı çalmayın lütfen. Aa.
Bunu hak ettim.
Hayır. Bana vurmayın. Eğer vurmazsanız oyunları gösteririm.
Hayır istiyorum. Sonra kelepçeyle
Hayır. Bir dakika. O zaman dı dı dı, bütün gardiyanlar odaya. Şimdi beni vur. Aa! Ben de vururum.
Lan. Öldü. Oh. Bir tane daha lazım. Tamam. Kılıcı da çaldı. Adamsın hadi. Oh. Oh. Bu buna batık kaldı.
Aha, ben de geldim.
Onları öldür.
Aa!
Bu kolay oldu.
Benim özel güçlerim var. Bu oyunun kuralını bozmam. Yeni gardiyanlar hemen Bukagame'e gelin. Bu oyunun sonucuna katlanmalıydım.
Yap yap.
Dın,
Ne? Hayır.
din, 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 din.
Hayır.